Risale-i Nur milyonlarca insanın imanını kurtarmaya vesile olan bir eser. Risale-i Nur'u okuyan veya dinleyen içindeki bilgilerin ne kadar muazzam olduğunu zaten biliyor ve bunu zaten itiraf ediyor. Ancak Risale-i Nur'u okumaya yeni başlayanlardan şunları duyabiliyoruz. Risale-i Nur'u anlamıyorum. Risale-i Nur anlaşılmaz bir eser mi? Şimdi bu sorunun cevabını vereceğiz. Oldukça önemli bir mesele. Çünkü imanımızı kurtarmaya vesile olacak Kur'an tefsirini anlamıyorum ya da okusam da anlamayacağım diyerek okumaya başlamayan veya okumayı yarıda bırakan birçok insan olabiliyor. Risale-i Nur'un anlaşılır bir eser olduğu ile ilgili birkaç bir yer okuyacağım ve hayatımıza şahit olduğumuz örnekleri anlatacağım. İnanıyorum inşallah bu konuşmadan sonra Risale-i Nur anlaşılmaz bir eser değil, gerçekten anlaşılır bir eser olduğu kanaatine varacağız. Başlayalım. Risale-i Nur anlaşılmaz bir eser mi? Tabii ki hayır. Gayet de anlaşılır bir eser. Ama ilk okuyanlar anlamadığını dile getiriyor. Evet, ben de ilk okuduğumda anlamakta zorlanmıştım. Hatta anlamıyorum demiştim. Ama asıl meseleyi öğrendiğimde olayın nasıl ilerlediğini fark ettim ve devam ettim. Ve devam ettikçe de gerçekten çok anlaşılır bir eser olduğunu anladım. Şimdi birkaç yer okumadan önce şunları söylemek istiyorum. Yani kendimce çıkardığım, kendimce yakaladığım bazı noktalar var. Şimdi insan sadece akıldan oluşmuyor. Biz aklımızı anlıyoruz, doğru mu? Evet. Ama sadece akıldan oluşmuyoruz. Bizim bir kalbimiz var, değil mi? Bizim bir ruhumuz var. Bizim bir latifelerimiz, istidatlarımız, kabiliyetlerimiz var. Ve aklımız da var. Şimdi bu saydığım etkenler arasında hepsi önemli ama ruh olsun, kalp olsun, latife olsun akıldan biraz daha önemli olarak görüyorum. Nedenini hemen söyleyeyim. Şimdi çıkalım şu sokakta yüz kişiye namazın önemini soralım. Önemli derler mi? Derler değil mi? Bir Müslüman için olmazsa olmaz, işte en fazla emredilen farz ibadeti olduğunu anlatırlar. Peki yüz kişiden kaç kişi namaz kılıyordur? Şimdi ortalamayı vurduğunda belki doksan beşi kılmıyordur. Ama akılları namazın önemli olduğunu biliyor. Namazın olmazsa olmaz olduğunu biliyor. Aklen anlamışlar bunu ama niye uygulamaya dökemiyorlar? Çünkü kalpte, ruhta, latifede eksiklik var. Dolayısıyla Risale-i Nur okuyan bir insan sadece anlamaya odaklanıyor. Sadece aklınla anlamayı bekleme. Evet, aklın belki bir sayfa, belki bir paragraf, belki bir cümlede olsa anlayacak. Hiç anlamayacaksın diye bir şey söz konusu değil. Bir cümlede olsa anlıyorsun, alacaksın onu. Ama kalbin, ruhun, latifelerin emiyor okuduklarını. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in tefsiri, ayetlerin, hadislerin tefsiri var içinde. Geçen bir kardeş okudu. Biz burada gelen kardeşlerimizin ellerine Risale-i Nur veriyoruz. Ve biri okuyor, birçok kişi takip ediyor. İlk defa gelenler oluyor tabii derse. Ve gelen kişiler şunu itiraf ediyorlar. Okudum, anlat desen her şeyi anlatamam ama çok farklı bir duygu içindeyim diyor. Çok huzurluyum diyor. Hani çok farklı şeyler hissediyorum diyor. Aklı ilk okumasına rağmen bir sayfa, bir paragraf, bir cümle her neyse aldığı gibi aklından daha fazla kalbi, ruhu, latifeleri alıyor ve huzur dolduğunu, farklı hissettiğini söylüyor. Ve düzenli olarak her zaman geliyor. Her hafta geliyor. Bir de şöyle bakın, farklı bir bakış açısından bakmanızı istiyorum. Şu an yüz binlerce, belki de milyonlarca Risale-i Nur okuyucusu var. Doğru mu? Doğru. on senedir ben okuyorum. Allah nasip eder inşallah ölene kadar da Rabbim okumayı nasip etsin bana ve bizlere, hepimize. Şimdi ilk defa biri gelse, Risale-i Nur'u açsa ve okusa. Şimdi ben de on senedir okuyorum. Ben de açsam ve okusam. O kişi, şimdi şeytanın da o Kitaptan uzaklaştırmak istiyor ya, vesvesesiyle ben anlamıyorum diyecek. Bana bakacak sonra. E şimdi az çok anladığımı görecek. Şunu düşünmesi lazım değil mi? Volkan kardeşi veya abisi neyse doğar doğmaz doğuştan Risale-i Nur okuyucusu değildi, doğru mu? on dokuz yirmi yaşında başladım. Okumaya başladığımda yüzde yüz hepsini anlamadım. Ve hala her okudukça yeni şeyler öğreniyorum. Ve öğrenmeye devam ediyorum ki ölene kadar bu böyle devam edecek. Şimdi bunu düşünmek lazım. Yani şu an okuyup anladığını söyleyen kişiler ilk okumaya başladığında şimdiki anladığı gibi anlamıyordu ki. Bak ne oldu? Okuyor, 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 okuyor. Risale-i Nur'un diline, Risale-i Nur'un mantığına iyice yaklaşmaya başlıyorsun. Üstad Hazretleri öyle bir yazmış ki mesela bir kelimeyi anlamıyorsun diyelim. Devam eden kelimelerden onu anlayabiliyorsun. E bir cümleyi anlamadın. O paragraftan o anlamı çıkartabiliyorsun. O paragrafı anlamadın. O sayfadan o anlamı çıkartabiliyorsun. Ha, diyelim o sayfayı anlamadın. on on beş sayfalık bir bölüm okudun. O bölümden muhakkak bir cümle de olsa kendine bir şey alabiliyorsun. Bu çok önemli. Mesela bir roman okuduğunda bile her şeyi anlamıyorsun ki. Mesela beş yüz sayfalık roman okuyorsun. Kapatıyorsun, diyorsun ki bana bir anlatsana romanı. beş yüz sayfalık romanı beş dakikada sana anlatıyor. Anladın mı diyor. Bak özet geçiyor. Ana hatlarını anlıyor. Ama Risale-i Nur okurken her kelimesini anlamaya çalışıyor. Bu güzel bir şey. Her kelimesi önemli çünkü. Ama şeytan şuradan yaklaşıyor. beş sayfa okudun ve çoğunu anlamadın. E o zaman bu kitabı okuma anlamıyorsun. Çok yanlış. Bir cümle anlasan bile o seni kurtarabiliyor. O anlık yani o günlük gıdan belki de bir cümle. Belki de bir paragraf. Bazen okuyorum üç dört sayfalık bir yer. Kardeş diyor ki anlamadım. Şimdi diyorum ki ona tekrar açıyorum okuduğum yeri. Mesela diyorum her bir günahta küfre giden bir yol vardır. Veya günah kalbi siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaşıyor. Anladın mı bunu diyorum. Bunu anladım abi diyor. E diyorum daha ne bekliyorsun ki? E bunu anladın. Bir cümle okuyorum e onu da anladın. Başka cümle okuyorum e onu da anladın. E anlamışsın işte. Yani bir cümle de olsa, on cümle de olsa, on sayfadan beş sayfada olsa, bir sayfada olsa anlıyorsan o senin için muazzam bir şey. Çünkü bu eser herkese hitap ediyor. Bak biz avamız değil mi? Yani çok çok ilimli, çok bilgili insanlar değiliz. Bana hitap ediyor. Bir çocuğa hitap ediyor. Şimdi bir çocuk okuduğunda hiç sessiz kalmıyor. Buraya gelen kardeşlerimiz var. sekiz dokuz on yaşında. Açıp Risale okuyorlar. Kimse onlara al Risale oku demeden kütüphaneye giriyorlar. Açıp Risale okuyorlar. Ya ne anlıyorsun okuyorsun dersin değil mi? Anlıyor. Akıl anlıyor, kalbi anlıyor, ruh anlıyor. Eksik kalmıyor, gıdalanıyor. elli yaşında bir profesör okuyor, o da anlıyor. Ben de okuyorum, ben de anlıyorum. Üstad Hazretleri söylüyor zaten. Herkes her bir meselesini anlamaz ama hissesiz kalmaz. Şeytanın en büyük desisesi hani Risale-i Nur okuyucularına bu. Hepsini anlamadın, o zaman bırak. Böyle hiçbir mantık yok ya. Her şeyi anlamıyorsan o zaman o işi bırak dersen eğer hiçbir iş yapamazsın. E girdiğimiz işlerde bile, bir yabancı dil öğrenmede bile veya farklı bir işte bile her şeyi yüzde yüz kavrayamıyoruz ki. Çabalıyoruz ama. Bak dünyevi işlere çabalıyoruz. üç saat, dört saat, beş saat çabalıyoruz. Yeri geliyor geceliyoruz. Ama hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtaracak bir eser için beş dakika okuyoruz. Anlamadım deyip kapatıyoruz. Burada iki yüzlülük yapıyoruz. Dünyada beş kuruş için saatlerimizi veriyoruz. Ama ebedi cennetimiz için ve aynı zamanda bu dünyada da manevi cennetimizi yaşayacak iman için, marifetullah, muhabbetullah için açıp bir günde bir saatimizi bile, yarım saatimizi bile ayırmıyoruz. Şimdi Risale-i Nur'dan birkaç bir yer okumak istiyorum. Böyle paragraf paragraf aldım. Çok fazla yer var ama birkaç yeri okuyacağım. Sonra tekrar medresemizde yaşadığımız hani ilk okuyanların vermiş olduğu tepkileri anlatacağım. Risale-i Nur külliyatını Tarihçi Hayat kitabında geçen bir paragrafı okuyacağım. Risale-i Nur, Kur'an ayetlerinin nurlu bir tefsiridir. Baştan başa iman ve tevhid hakikatleriyle müberhen. Her sınıf halkın anlayışına göre hazırlanmış. Bak, her sınıf halkın anlayışına göre hazırlanmış. Müsbet ilimlerle mücehhez, vesveseli şüphecileri ikna ediyor. En avamdan en havassa kadar herkese hitap ediyor. En muannit filozofları dahi teslime mecbur ediyor. Avam da bunu anlıyor. En düşük seviyedeki adam da bunu anlıyor. En yüksek seviyedeki adam da bunu anlıyor. Yine Risale-i Nur'un başka bir yerinde geçen bir bölüm. Risale-i Nur avamdan en alim ve en münevvere kadar her sınıfın kendi istidadı, kabiliyeti nispetinde istifade edeceği bir eser külliyatıdır. İşte bu hakikatler içindir ki nurları okuyan ve yazan nurcular dünyanın her tarafında gittikçe çoğalmaktadır. Anlaşılmaz bir eser olsa dünyanın her tarafında insanların okuyucusu olur mu? Olmaz değil mi? Anlaşılmayan bir eser olsa kimse anlamaz ve sadece çok akıllılar, çok zekiler anlar. E o da bir avuç insan olur. Şu an Türkiye'de hangi mahalleye gidersen git, bak il demiyorum, ilçe demiyorum. Her mahallede neredeyse Risale-i Nur medreseleri var. Gidiyorsun orada okuyorsun. kırka elliye yakın dile çevrildiğini duymuştum Risale-i Nur. Her ülkede var neredeyse. Her yerde bak, gittiğin her ülkede Risale-i Nur medresesi var. Ya anlaşılmayan bir eser olsa dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan okur mu? Okumaz. Demek ki anlaşılıyor. Anlamayan da çaba sarf etmiyor. Kapatıp okumadığın kitabı zaten anlamazsın. Bu Risale-i Nur olmasına gerek yok. Hiçbir kitabı anlamazsın kapattıktan sonra. Mektubat eserinde geçen bir yere okuyorum. Risale-i Nur eczaları bütün mühim hakaiki imaniye ve Kur'aniyeyi hatta en muannete karşı dahi parlak bir surette ispatı çok kuvvetli bir işareti gaybiye ve bir inayeti ilahidir. Allah'ın inayetidir. Çünkü hakaiki imani, iman hakikatleri ve Kur'ani için öyleleri var ki en büyük bir dahi telakki edilen İbn Sina fehminde aczini itiraf etmiş. Akıl buna yol bulamaz demiş. İbn Sina ahiretin ispatı için bunu diyor. Akıl buna yol bulamaz. onuncu Söz Risalesi o zatın dehasıyla yetişemediği hakaiki hakikatleri avamlara da çocuklara da bildiriyor. onuncu Söz eserini açın okuyun. Ahiretin ispatını resmen gözümüzle aklımızı görür gibi bize ispatlıyor. Halbuki İbn Sina akılla ahiretin ispatını yapamazsın diyor. Ama Bediüzzaman Hazretleri onuncu Sözü yazmış. Çocuklara okutuyoruz burada, anlıyorlar. Liselere okuyor, anlıyor. Üniversitelere okuyor, anlıyor. Yaşlı abilerimiz geliyor, açıyor, okuyor, anlıyor. İbn Sina gibi bir dehanın akılla onu yol bulamazsın, anlatamazsın dediği eseri Üstad Hazretleri çocukların anlayacağı seviyede yazmış. Yine Şualar eserinde geçen bir bölüm. Risale-i Nur'daki ayetler Kur'an-ı Hakim'in en büyük mucizesi olan hususiyetleri kaybettirilmeden büyük bir sanat ve meharetle Türkçemize tefsir edildiği için Risale-i Nur'u kadın erkek, memur esnaf, alim ve filozof gibi her türlü halk tabakası okuyup anlayabiliyor. Kendi istidatları nispetinde, kabiliyetleri nispetinde gördükleri istifadeler karşısında ona bir kat daha sarılıyorlar. Liseliler, üniversiteler, profesörler, doçentler, filozoflar okuyorlar. Bu münevver sınıflar fevkalade istifade ettikleri gibi Risale-i Nur'un harikuladeliğini ve telif sanatındaki üstünlüğünü tasdik edip hayretler içerisinde bütün külliyeti okumak iştiyakına sahip oluyorlar. Bu rağbet ve şiddetli alaka hiçbir psikolog, sosyolog ve filozofun eserinde görülmemiş. Onlardan ancak tahsili kimseler istifade edebilmişlerdir. Psikologların, sosyologların, o filozofların, felsefecilerin eserlerinden tahsili kimseler istifade ediyor. Ama Risale-i Nur'da öyle değil.
Bir ortaokul çocuğu veya okumasını bilen bir kadın büyük bir filozofun eserini okuduğu zaman istifade edememiş, fakat Risale-i Nur'dan herkes derecesine göre istifade etmektedir. Ekrana şu an editör kardeşim şu görüntüleri getirsin. Küçük kardeşlerimizin oturup Risale-i Nur okuduğu görüntüleri getirsin. sekiz dokuz yaşlarında, on yaşlarında bu kardeşlerimiz. Salı günleri genç kardeşlerimize, liselere, üniversitelere ders olduğu gibi ortaokulu, ilkokulu kardeşlerimize dersimiz var. Çarşamba günü yine üniversiteli genç kardeşlerimiz geliyor, okuyorlar. Cuma günü her yaştan beş altı yaşında, yedi yaşında kardeşlerimiz de geliyor. elli yaşında abilerimiz de geliyor. Herkes eline Risale-i Nur'u okuyor ve okuduğundan kendince bir hisse alıyor. Okuduğunu anlamasa her hafta buraya gelmez ya. Her cuma bakıyoruz hep aynı kişiler. Yüzlerce kardeşimiz geliyor. Çarşamba günü geliyorlar bak. Salı günü aksatmadan geliyor. yirmi otuza yakın kişi geliyor. Çarşamba kırk elli yakın kardeşimiz geliyor. Cuma'ya yüze yakın, yüze aşkın bazen kardeşlerimiz geliyor. Aynı kişiler geliyor. Ellerine kitapları dağıtıyoruz. Sayfalarca okuyoruz. Anlamasa, hiçbir şey almasa niye gelsin? Sıkılır. Yani anlamadığı bir eseri Rusça kitap versem sana, baksan ona yarım saat kırk dakika hiçbir şey anlamadım diyelim. Bir daha gidip okur musun? Niye okuyorsun? Hiç anlamadığını düşün. Ama bu eser öyle değil. Akılları bak gitgide anlıyor. Bir cümle anlıyorsa bir sonrakinde beş cümle anlıyor. Bir sonrakinde bir sayfa anlıyor. Bir sonrakinde on sayfa anlıyor. Kalbi, ruhu, latifi zaten alıyor, emiyor. Gerçekten bu eser bir çocuğun bile kendi istidadınca anlayabileceği bir yerde. Bir gencin, bir profesörün kendi istidadınca anlayabileceği bir seviyede. Yine Şualarda Üstad Hazretleri diyor ki bu ehemmiyetli risalenin herkes her bir meselesini anlamaz fakat hissesiz de kalmaz. Bak aslında tek cümlenin açıklaması. Herkes her bir meselesini anlamaz fakat hissesiz de kalmaz. Büyük bir bahçeye giren bir kimsenin o bahçenin bütün meyvelerine elleri yetişmez. Fakat eline girdiği miktar yeter. O bahçe yalnız onun için değil, belki elleri uzun olanların hisseleri de var. Bak şu bir paragraf aslında olayı özetliyor. Gerçekten mükemmel bir örnek. Bir bahçeye girdiğinde bütün meyveler eline yetişmez ama yetiştiğini alır yersin, yeter sana. Yetişmedikleri ne olacak? Ona yetişenler var. Onlar onun için. Ben okuyorum, kendimce okuyorum. Ama düşünsenize kırk yıl okuyan bir adam düşün. Çok da farklı seviyede. O okuyor, çok farklı anlıyor. Ama ben anlamıyorum, yetersiz kalıyorum diyor muyum? Hayır. Bana yetiyor. Okuyorum, aklım, kalbim, ruhum yeterli oluyor. Bir çocuk okuduğunda da onun imanı için, onun hayatına bakış açısını değiştirecek şekilde takviye ediyor imanını. O ona yeter. Bak herkes her bir meselesini anlamazsa da hissesiz kalmıyor. Muazzam bir bakış açısı. Gençlik Rehberinde Üstad Hazretleri şöyle diyor. Kur'an'ın bu asırda yüksek bir tefsir olan Risale-i Nur'daki bazı bahisleri başlangıçta tamamen anlayamazsanız da onun manevi tefsiri ve manevi feyzi ruh ve kalbinize nüfus eder. Mana aleminize istila eder. Katiyen istifadesiz kalmazsınız. O yüzden kardeşim Risale-i Nur anlaşılır bir eser. Her şeyini anlamak zorunda değilsin. Hani her şeyini anlamadın diye, her okuduğun kelimeyi, her okuduğun cümleyi anlamadın diye anlaşılmaz bir eser diyemezsin. Okursun, bir cümle anlarsın ama o senin hayatını kurtarır. O senin bir aylık sürecini kurtarır, bilemezsin ki. Bir cümle bazen insanın imanına vesile olabilir. İman inkişafına vesile olabilir. Anlamıyorum diyen bir adam çaba göstermeyen bir adamdır. Çünkü Risale-i Nur perdeli gidiyor. İlk başta okudun. Okudukça, okudukça, okudukça yavaş yavaş o perdeler açılıyor tabiri caizse ve anlamaya başlıyorsun. Ben ilk okumaya başladığımda yine aynı mantıkla çaba göstermiyorum tabii. Anlamıyorum dedim. Biri dedi ki bana ya oku, okudukça anlarsın. Ya dedim anlamadım bir şey, okudukça nasıl anlayayım? Ya sen bir mücadele et dedi. Gerçekten ama çabaladım yani. Açtım okudum. İman ve küfür Muazelerinden başladım. Sonra Asa-yı Musa'ya geçtim. Bu iki eserden başladım okumaya. Okuyorum. on sayfa okuyorum. Yok anlat dersen anlatamayacağım. Ama ertesi gün yine okuyorum. Yani bir şey beni oraya yavaş yavaş böyle çekmeye başladı. Çünkü ahir zaman çok günahlarla dolu. E genciz, yaralanıyoruz. O eseri okuduğumda yani kalbim, ruhuma bir şey oluyor. Böyle farklı hissetmeye başladım. Okudum, okudum ve gerçekten şunu anlamaya başladım sonra. Ya elem, elem cümlesi geçiyor. Elemin ne olduğunu bilmiyorum diyelim. Bilmiyordum. Sonra biraz da Üstad Hazretleri gazete gibi okumayın diyor. Ha, bu çok önemli. Brrr diye böyle anlamıyorum zaten, okuyor böyle. Böyle okursan zaten anlamazsın. Anlayacağım. Hayır, anlaşılır bir eser. Anlayacağım. Bir cümlede olsa o benim bugünümü kurtaracak. Belki bir sonraki gün üç cümle anlayacağım. Bir sonraki gün bir hafta anlayacağım. Bu niyetle, bu ısrarla, bu ızdırarla okuyunca anlıyorsun. Yavaş yavaş tane tane okuduğunda, siniri siniri okuduğunda gerçekten anlıyorsun ya. Elem diyor. Elemi bilmiyorum. Devamında acı, keder, hüzün diyor. Şimdi elem ne olabilir? Acı gibi, keder gibi iş olabilir. Bak anlıyorsun böyle. E bir paragraf okuyorsun, anlamadın. E Üstad Hazretleri bir sonraki paragrafta bir misal veriyor, bir örnek veriyor. Ha bu böyleymiş ya diyorsun. O kadar önemli ki. Bak yine oturuyorum mesela. Bak on senedir okuyorum. Tabii daha hiçbir şey değil. Daha yolun başındayım yani. İnşallah ölene kadar okumaya Rabbim nasip eder. Açıyorum, kafamda bir şey var. Okuyorum üç dört sayfa. Hiçbir şey anlamıyorum. Problem bende ama. Dur Volkan diyorum, ne yapıyorsun ya? Hani niye böyle okuyorsun ki? Yani gazete okur gibi okumaman lazım. Açıyorum başa, anlayacağım diye okuyorum, anlıyorum. Alıyorum yani. O yüzden bu iş tamamıyla bizde bitiyor. Bir de çabada bitiyor. Biraz çaba göstermemiz lazım. Biraz fedakarlık göstermemiz lazım. Biz sohbetlerimizde ne yapıyoruz? Buraya gelen kardeşlerimize kitap dağıtıyoruz. Her buraya gelen tabii eli yüzü düzgün insan olmuyor. Mübarek insanlar olmuyor. Sıkıntılı, işte belki alkolik, işte zinakar, uyuşturucu bağımlısı tarzı insanlar tabii ki böyle yerlere gelebiliyor kurtulmak için. Yaşadığımız çok garip olaylar var. Yani ilk defa gelmiş, ilk defa Risale eline almış, okuyor. Okuma bittikten sonra kitapları topluyoruz. Kardeş diyor ki abi diyor kitabı çekiyorum da o da çekiyor diyor. Çekiyorum da o da çekiyor diyor. Vermedi kitabı diyor. diyor. Ben bu kitabı alacağım diyor. İlk defa gelmiş. İşte gaflet içinde belki İstanbul'dan çok uzak yaşıyor. Kalbi, ruhu öyle bir almış ki demek ki, aklı almış ki demek ki onu bırakmıyor. Çok fazla var. Geçen işte bir baktım ki daha sekiz dokuz yaşında kardeşimiz açmış kütüphanede Risale-i Nur okuyor. Şimdi dersin ki yedi sekiz yaşındaki bir çocuk anlamaz bunu dersin ya. Anlamaz. Üstadın zamanında da takriben seksen doksan sene, yüz sene önce de çocuklar okuyor, yazıyor. Bak şimdi de medresemize gelen bir işte e, ilkokul tayfası, ortaokul tayfası var. Lise, üniversite tayfası da var. Tabii çalışan tayfası da var. Her bir yaştan geliyorlar, her bir yaştan okuyorlar. Anlaşılıyor. Yeter ki anlamak iste. Biraz da çabala. Üstad Hazretleri diyor yani cennet ucuz değil, cehennemde lüzumsuz değil. Hani biz hem bu dünyada cennet istiyoruz hem ahirette cenneti istiyoruz. Ama işte üç dört sayfa okuyoruz ya of diyoruz, kapatıyoruz. Halbuki okuduğumuzda imanımızın inkişaf edeceğini, işte marifetullah ilmine, Allah tanım ilmine, muhabbetullah'a, lezzeti ruhaniye ulaşacağımızı bilmiyoruz. Okusak ulaşacağız yani. Anlamaya çalışsak bu işi yapacağız. O yüzden dünyalık şeylere nasıl çaba sarf ediyorsak, saatlerimizi, günlerimizi, aylarımızı, yıllarımızı veriyorsak ahiretimizi kurtaracak. Hem de bu dünyada musibetin Allah'tan geldiğini bilip tevekkülle karşılık vermek o musibeti hiçe indiriyor. Hani İnsanların yıkıldığı yerlerde bu tevekkül yapabilen insanlar dimdik ayakta durabiliyor. Risale-i Nur eseri de bunu çok güzel anlatıyor. Çünkü imanı sağlamlaştırıyor. Bu dünyada da cehennemi yaşayacağın yerde aslında manevi cenneti yaşamanın vesile oluyor. E inşallah imanlı kabre girersen de cennete gitmene de vesile oluyor. Böyle bir Kur'an tefsiri. Çabalamamız gerekiyor. Fedakarlık etmemiz gerekiyor. Günde yarım saat, bir saat, iki saat, üç saat neyse çabalamak gerekiyor yani. Israrla okumak, okumak, okumak gerekiyor. Bir süre sonra zaten nasıl anladığını, nasıl algıladığını çok güzel bir şekilde inşallah okuyup devam edersen sen de anlamış olacaksın. Her Risale-i Nur nereden başlayalım? Bazı sorusu geliyor. Risale-i Nur şu kitaptan başlamalı diye bir kaide, bir kural yok. Ben İman Küfür'den başladım. Sonra Asa-yı Musa'dan devam ettim. Sonra işte lemalar, sözler vesaire öyle devam ediyorsun. Her kitap farklı bir yere değiniyor aslında. Yani sözlerde imanın rükünleri var. Allah imanı ispatlanıyor. Peygamber imanı, iman ispatlanıyor. Ne mektubatta da aynı şekilde peygamber imanı ispatlanıyor. İşte ahirete iman onuncu söz yine sözlerde. Lemalarda işte yine birinci, ikinci, üçüncü lemalar çok güzel. Yani musibet, dert, sıkıntı, hastalıklardan bahsediliyor. Şeytanın desteleri anlatılıyor. Muazzam ispatlar var yani. Her kitabı birinden ayıramıyorum yani. Her biri çünkü süper. Şu daha iyi diyemem kesinlikle. O desem aklıma hemen başka bir eserdeki o mükemmel yerler geliyor. O yüzden herhangi bir başlama sırası yok ama iman küfürden başladım ya da Asa-yı Musa'dan başladım. Öyle devam ettim. E, çoğu kardeşimiz de ya Asa-yı Musa'dan ya iman küfürden başlıyor. Sonra diğer kitapları devam ediyor. Her kitabı zaten okumaya başlayınca niyet ediyorsun. Başlıyorsun, tekrar dönüyorsun, tekrar dönüyorsun. Yani aynı yeri yüz kere, bin kere e, okusan da, bak aynı yeri birinci kez okusan da farklı şekilde anlam algılıyorsun. Bu da çok farklı. Çünkü birinci kez okuduğunda daha farklı yerlere hakim olduğun için hemen orası aklına geliyor, orası aklına geliyor. Birleştirince çok muazzam şeyler ortaya çıkıyor. O yüzden ısrarla okuyacağız, okuyacağız, okuyacağız. Allah'a emanet olun.